Sana bir şey söyleyeyim.
Efendim abi.
M dördün ben holosunu alayım, tamam mı önce?
Lazer al istersen direkt.
Yani lazer. üç bin böyle gidiyor. üç bin altı yüz. Oha lan, bin iki yüz istiyor buna ya. Şaka mı?
Aynen, lazere bin iki yüz istiyormuş. Ben de az önce gördüm. Olaya üç yüz istiyor.
O zaman bunun bir tanesini alayım. Ben de üç alayım ha. Ne diyorsun?
Bence de yeterli ya.
Bir tane de üç x aldım yeter. M dörde geleyim. Buz diyarına gelelim abi. Buz diyarına da şeyini alalım. Bir de üç x'imiz var. Bu da yeter. altı x'i çıkaracağız hayatımızdan.
Kaç istiyor abi altı x?
bin beş yüz istiyor ya.
Hı. altı x çok kullanan yoktur ki ya.
Bir de şu A U K'u alalım abi. Böyle bir şey yapalım önce.
Hı hı.
Hmm. Şunu da alalım. Tamam. Bu etkinliğe girelim. Bundan bir sekiz tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Bu bize lazım olacak. Şimdi geldik. Bundan devam abi. Bir tane parçacık attı abi. Kaldı bir tane parçacığımız. Çok güzel. A U K'u aldım abi.
Aldın mı abi?
A U K çıktı bu arada. Direkt çıktı.
Hı. Kaçıncı onun da çıktı?
Ee, üçüncü. Üçte çıktı abi.
İyi.
Mücevher takasında bir tane de bundan alalım.
Çok iyi.
Tamam reis. İki tane şeyim var.
Hı.
Bundan şey mi alayım? Ne alayım iki tane şeyden?
Parça mı?
A C otuz ikiyi mi alayım mı? Bir tane daha kasıp.
Vallahi bilmiyorum abi ya.
Alayım ya. Dur.
İstersen direkt parça al ya. Modifikasyon alıp yükseltebilirsin. Malzeme var zaten.
Bir tane daha basarsam şey alırım herhalde. Niye vermedin abi? Ucunda mı kaldı? Oy, çok güzel. Çok güzel planör verdi. İki tane parçacık aldık. Bombasını aldık.
Ama çok iyi. Bunun planörü çok kaba ama ya.
Vardı zaten bende planörü.
Güzel duruyor.
otuz altı. Bunu bir çok iyi. kırk iki. Bir tane daha basarsam bitiyor. Bastık abi. Oy, bir parça verdi. Bir tane de bir tane de ma- materyal verdi.
Bir parça daha mı aldın?
Evet evet. Bir, bir tane açalım abi.
Çok iyi.
Tamam, elli oldu. Bundan da şey aldık.
Resul şeyi alayım mı? Niha-, Nihai alayım Nihai.
Ne abi? Hı. Hangi nihai abi?
Yeni gelen A U G'la beraber.
Ha. Valla güzel abi al ya.
Tamam, Nihai de çektim.
İyi baya.
Yine üç tane materyalimiz oldu kanka. Toplama ayarlarını yapalım abi. Ayarlar, toplama, özel efektler. M dörde bir üç x. Otomatik bunları bir toplasın. Bir dört tane şey maçı atalım mı? Bot maçı. Hem şu M dördün şeylerini de deneyelim.
Olur abi.
O gün yenilendiyse bir beş tane daha alayım abi. Hazine. X P beş tane daha çek. Bayağı oldu. Kaç tane oldu? yirmi tane oldu kanka. yirmi tane gayet güzel.
İyi, bayağı iyi. Bende abi bende onların şeyi de varmış bu arada. Az önce bakarken gördüm. Şu X P kartı var ya.
Hı.
Bir günlük varmış bende.
Şimdi yeni sezon gelince kanka bana da gelecek.
Ee, yeni sezon gelince veriyor mu?
Bu ne? B P. Bir saatliğini yüzde yüz, bir saatliğini arttırıyor diyor. Ulan abi bir tane.
Bende aa, bende ondan doksan iki tane var.
Hazır mısın?
Ne işe yarıyor hiçbirini kullanmıyorum ki.
Dur bir tane de şey kullanacağım. Ee, direkt başlayacağım. Nerede o B P?
Hı.
Kullan abi. Bir tane de bundan kullandım. İkisinden de kullandım. Direkt girdim. Bunu ben bir alayım. Kanka sen bir bana bir M dört versenize lan. Bocuklar. Ulan bocuklar, bana bir tane M dört verin lan bocuklar. Bocuklar. Bana git bir tane M dört al gel abi. Bir buralara.
Nasıl abi?
Bir buralara bir tane M dört. Ve diyor ki Allah rızası için bir sadaka. Köre bir sadaka. Abi niye M dört yok ya? Aha aha.
Ha abi gözüküyor.
Bir çıkabilsem.
Baydı baydı. Üç kişiler üç kişiler. Görüyorum vurabiliyor.
Tabii ki vururum.
Tamam. Kaçıyor. Lan.
Siktir git. Bir mermi attı ya.
Bir tane M yedi vurdu. Yazık oldu.
Sen gelme, sen gelme. Diyor sen gelme ulan ayı.
Al.
Yok abi M dört yok ya. Bulamadım hiç.
Ama bu oyun bize ayıp etmiyor mu şimdi? Yani ben şimdi bu oyunu koysam. Aha buldum lan. Oranımı.
Ne buldun mu?
Vallahi buldum botun şeyinde.
Geliyorum abi.
Oy. Kanka bunun üç x'i çok güzelmiş. Şaka. Oy. Harbi harbi var ya. Kanka kaymak gibiymiş. Kaymak gibi. Bir de bunun lazerine bakayım. Evet, lazeri de güzel. Mavi. Ama üç x'i bir başka be yiğidim. Alalım maglerini. Magleri.
Vallahi anam.
Solda. Bas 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 bas. Öldürdüler hepsi birbirini.
Allah.
Aldım birini.
Neredeki biraz
Aldım onu. Aldım onu. Nereden atıyorsun lan sen? Seni. Kodumun seni. Ben basabiliyor muyum bunu? Aa çok iyi.
basabiliyorum. Hmm.
E gidelim abi. Ha solda solda şurada şurada.
Marked a location.
Alan dışına gidiyor. Dönsene oraya doğru. Git alana git kanka ya. Bununla uğraşamam. Sen kendine mi bandaj basıyorsun? Bana da bandaj basabiliyor musun buradan?
Arabada basamıyorum. Ne basabilirim?
Ya içimden geçti ya. Görmedin mi?
Ama herhalde arka koltukta olsam yapabilirim ya.
Arka Kanka dön alan yapalım. Helal, mükemmel bir atlayış. Arkada arkada Grab Kras'ın tepe.
There's an ambush. Play it safe.
Dön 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 dön. Bak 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 nasıl birbirini bitiriyorlar ama. Baygın mı var orada? Çekti. Aha.
Bile.
Abi benim vurduğum adam.
Ne?
Bekle şunlardan bir loot çekelim bekle.
Nasıl çaldı onu ya?
Abi adam yere yattı, gördün değil mi?
Gördüm ya.
Yere yattı, o da var mı beş elli altı canım?
Bir tane buldum. beş elli altı bende var bu arada abi.
Aa iyi, alayım.
Verebilirim sana. Adam var burada.
Mükemmel bir atlayış. Aldım hepsini. Bir bin canım dolar.
yirmi bir kişi, kalan otuz bir. Aha, kalan otuz. Çok hızlı bitti ama bir yana. yirmi dokuz.
Adam.
Evet, aldım sesi. Üst katta. Goda. Merhaba selamünaleyküm.
Watch out!
Sakin sakin. Sakin sür de ben eğimimi toplayabilirim değil mi?
Yok benim.
Biz de sporcuyuz ama o kadar da sporcu değiliz ya.
Watch out!
Ha bu geldi.
Watch out!
Şöyle.
Abi yere yattı ya. Şunu kaldır.
Atmak lazım da.
Niye kalkmıyor? Kalksan kodumun botu ya. Abi tepenin arkasına atmak nedir ya? Yat aşağı otuz bir kill devam et.
We're the best.
Ama çok iyiymiş be. Diğer şu üç maçı daha atayım. Sen gir hesaba, ben araba süreyim. Şunun dadı, şunun dadına sen de bir bak.
Nasıl abi?
Evet. Bir tane silahında üç x var.
Marked a location. Watch out!
Bir tanesinde lazer var. Hmm.
Çok önceden geldi. Aa adam
Onun bir de yağma sandığı lazım.
ileride de var.
Var evet.
Aha abi karşıda.
Ama bunun lazeri de çok güzel. Ama benim drop'a ihtiyacım yok. Groza var. Buradaki evde adamlar var. Gelmiş iki gözümün çiçeği. Aldın sesi. Devam et, devam et, durma. Şuranın arkası. Benzin bitti.
Güzel güzel güzel.
Mükemmel, mükemmel zamanlama.
Allah'tan yakında gidiyor.
Evet, evet, evet. Bitti. Devam et, devam et. Buradaki ekip karşıya bakalım hemen. Lan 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 vuruyorlar. Kimi vuruyor? Kimi vuruyor lan?
Help!
Lan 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 düştüm arabadan. Tam diğerine vur.
Marked a location. Watch out!
Bir şurada. Yerinde sabit dur abi, ben sana kit basacağım. Demiş aldım.
Bir anda canımı bir bıraktılar ya, alana düştük. At abi dile benden ne dilersin. Bir de bir can bas bana. Hadi gidelim.
Asyalık alındı.
P doksan çek, çekilir abi, çekilir.
Altından çıktı.
P doksan alınır. Zaten M dört mermimiz bir tık azalmış. Abi nerede ölüyorlar bunlar ya?
Adam arkada da vardı galiba. Solda abi. Geliyor.
Nerede?
Neredesin oğlum?
Kanka adam adam burada değil ki canım. İlerideki evlerde. Şu çukurdaki evlerde. Bu değil, şu, şurası.
Marked a location.
Buralarda mı?
Burası burası.
Marked a location.
Burada ses vardı ama.
Burası işte.
Burası hariç. Orada da geliyordu ya ses.
Dön bakayım oraya bak.
Hemen şundan bakıyorum.
Kanka bir duralım onu alalım. Ben gidelim. Aldım beni. Döndük oraya. Buradan geliyor öyle.
Marked a location.
Yanlış yerden gitme.
Tamam abi bakalım.
Bu öldü. O da öldü. yirmi beş kill. Bu el bir tık zayıf kaldı ama.
We are number one.
Anlayamadım niye böyle oldu. Kaç puan verdi abi?
Oh.
bin sekiz yüz yetmiş altı. Niye bin sekiz yüz verdi ki? Hasarımız az olduğu için bence.
Geldin mi abi? Hello.
Hı, gelmedi gelmedi.
Geldi ya.
Bekle.
Burada abi. Mika bak.
Canım geldim geldim. Beni oyun atmış. Hallettik geldik.
Gitti bir maç.
Nasıl geldi bitti bir maç?
Aa, dakika kalmadı mı? Kart bitti mi? Kart boşa gitmedi mi abi?
Yo, on sekiz dakika kalmıştı sonuncu maç.
Ha iyi o zaman. on üç megabayt. İndireyim hemen. <clears throat>
Oha lan, oyun neler veriyor bana ya. Bu ne, ne işe yarıyor? Zafer yolunda elde edilir. Ne bu?
Geldim abi çantasına.
M V P. Alalım abi şundan biraz. Bunlar bize bayağı lazım.
Tekli deneyeceğim ya. Ya belki bağladık. Buna basalım.
Gümüş paralardan da alalım abi.
Poyraz abi,
Üç.
Ben canım.
izniniz olursa ben kaçayım.
Olur. Olur canım benim. Sen dinle. Teşekkür ediyorum. Attığım muhabbetin için. Hadi görüşürüz. Sen git dinle.
Reiso nasıl? Ee, şey beğendin mi?
Ne abi? R P mi?
Ha, beğendin mi Reis'i?
Bakmadım ya.
Bu arada
Ama görmüştüm Instagram'da zaten. U T V geldi galiba. Deseni yoktu, Allah'tan iyi oldu gelmesi.
bir bakayım ne, ne gelmiş abi.
Aynen U T V gelmiş.
Böyle bir kıyafet gelmiş.
Şu Livik'teki U T V var ya abi.
Böyle bir gözlük gelmiş. Yani çok da bir şey gelmemiş kanka. Bir tane bizon gelmiş. Ama yükseltilebilir değil.
doksandaki silah baksana.
Uçak gelmiş bir tane.
A K gelmiş.
Böyle saçma sapan bir emoji gelmiş. Ondan sonra S on sekiz doksan yedi deseni gelmiş.
U T V çok güzelmiş bu arada ya. Ama böyle beklemiyordum U T V'yi.
Bakalım başka ne gelmiş.
Yükseltileri çift M K, M K gelmiş.
Bir tane gelinlik gelmiş. Gelinin saçı gelmiş. Boş kanka ya. Saçlar maçlar gelmiş. Ha, şu silahın yükseltilebilir muhabbeti gelmiş.
Bundan
Tabancanın.
Ay- Aynen. Bu çift M P ilk defa geldi. Bir de yükseltilebilir gelmiş.
Ne? Şekerli hortlak. M P yedi.
Arabayı gördün mü abi? Sana dediğim U T V.
Nerede? Hani araba?
i yetmişte.
Gördüm gördüm. Ha, bu şeydeki. Tamam, bunun de, deseni yoktu zaten.
Aynen Livik'teki.
Desen geldi buna. Güzel. Güzel kanka. Winchester gelmiş. Ve destansı bir emoji gelmiş. Silah ne? A K M gelmiş ama yükseltilebilir değil. Abi bu ne ya böyle ya? Getirin abi, yükseltsin insanlar ya.
Aynen ya.
Kanka yüz level kıyafeti güzelmiş. Ben beğendim.
Aynen. Ben de onu beğendim bu arada. Bir level biraz kötü ama
Beğendim beğendim. Fena değil. Böyle bir şey yapalım.
kırktaki daha güzeldi galiba, bakayım. Yok, kırktaki gelinlikmiş ki. Kızlar için getirmişler bu R P'yi ya.
Buradan bin U C'ye bir tane satın alalım abi.
Kaç oldu abi? on altı mı oldu R P?
Yo, benim R P şu an ne kadar oldu biliyorsun? on dokuz.
Yani on dokuz. İyi.
Bak bunu daha yükselteceğiz ya.
Sen görev aldın mı hiç? Kullandın mı kartlarını?
Ne aldım mı?
Kartlarını kullandın mı diyorum abi.
Yok, daha onları da kullanacağım. Envantere gir. Bu beşini de bir kullan abi. Bas abi. Bas abi. Bas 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 bas. Tamam.
Premium falan alıyor musun abi kendi hesabını?
Yes.
Kaç tane topladın şu ana kadar?
Bende bayağı var ya. Ha, bu arada şunu ben bir kullanayım da. Bir tane materyal daha yapalım. Materyallerimiz dört olsun. Bundan bir tane daha ver bana. Bu materyalleri birleştir abi. Tamam. Kaç oldu? dört oldu. Yine aşağı abi. Bunu kullan. yirmi iki oldu.
Oo, sabah oldu.
Bunları da kullanacağız. Şimdi görevler görevleri yapacağız. Başka var mı? R P G dört tane bundan var. dördünü de bundan kullan. Ee, efendime söyleyeyim. Başka ne var? Kullanacağımız. Neyse şu görevleri yapalım. Ne istiyor bizden? Bunlar yapılır. Ne bu? Hmm. Bunu yapabilirdim mesela. Bunu.
Bir şey fark ettin mi abi?
Ne kanka?
Şu kristalle alınıyordu ya hani tem popülerlik.
Evet.
O kalktı ha, gitti.
Hangi kristal?
Kırmızı.
Ee, bir tane şey vardı. Koşan bir tane kız vardı. Bu mu?
Evet evet evet. evet.
Bunlara da bir basalım abi. Bas abicim bas. Onu da bastık. Bunu da bastık. Şunu da bastık. Ne kaldı geriye? Hassas delici neden lan? Yani. Kral ben ne yapayım biliyor musun? Ben ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Efendim abi? Onu sikeyim orospu çocuğu ya.
Ne oldu lan?
Oo kalbim iniyordu. Altıma sıçtım korkudan. Perdeyi bir çektim abi. Pencere açayım dedim. Yüzüme öyle bir kuş geldi ki direkt pencerede pusmuş.
Ee, neyse ben videodayım da videoyu bitireyim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yeni R P gelmiş. Benim videonun altına yorum yapan bir kişiye Royal Pass vereceğim. Bunu nasıl yapalım ya? Bunu bir çekilişle.
Kusura bakma abi, videoda olduğunu bilmiyorum.
Yok yok problem değil. Abi sen çok iyi adamsın. Eyvallah. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videonun altına yorum yapan, videoyu beğenen, videoyu paylaşan bir arkadaşıma ben bir Royal Pass hediye edeyim. Fazla bir şey değil. Videonun yorum kısmında Instagram'ınızı falan yazın. Çıkan kişiye Instagram üzerinden ulaşıp I D'sini alacağım ve bunu videosunu da çekeriz. Onu da size de gösteririz. Bakalım aranızdaki şanslı kişi kim? Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bilmiyorum yani kabataslak bir video hazırlamaya çalıştım. Biraz karman çorman oldu video. Bir yandan oyun oynuyorduk, bir yandan kutu açtık, bir yandan R P açtık falan derken bir şeyler yapmaya çalıştık. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.